Yukarıda verilen açılardan hangilerinin sembolle gösterimi doğru verilmiştir? Evet, 4 tane açımız var. Birinci açımıza bakalım. VYZ şeklinde isimlendirilmiş. Evet, açılarımızı isimlendirirken her zaman uç noktalardan başlıyoruz. Yani V, Y, Z şeklinde birincisi doğrudur. Evet. Hatta bunu şu şekilde de isimlendirebiliriz. Tersten Z, Y, V yazıyorum. Z, Y, V açısı diye de isimlendirebiliriz. Birincisi doğru. İkincisine bakalım. Yine uçtan başlayacağız. Burada da T, S, R şeklinde yazılmış. T, S, R. Evet, bu da doğrudur. Ya da bunu tam tersiyle R, S, T şeklinde de isimlendirebiliriz. R, S, T. Evet, üstüne şapkayı unutmuyoruz. 1 ve 2 doğrudur. Üçüncüsüne bakalım. R, M, N demiş. Hayır. R'den sonra N'ye sonra M'ye gitmesi gerekirdi. Bu yanlıştır. Yani aslında R, N, M, N, M şeklinde isimlendirebilirdi. Ya da tam tersi M, N, R, M, N, R şeklinde isimlendirmesi gerekirdi. Dördüncüsüne bakalım. E, D, F demiş. E, D, F şeklinde bir açı isimlendirilmez. Her zaman ne demiştik? Uçlardan başlayacağız. Ya D, E, F olur. İsimlendirelim. D, E, F. Ya da F, E, D olur. F, E, D şeklinde olması gerekir. Bu da yanlış. Yalnızca 1 ve 2 doğru olması gerekir. Cevabımız A şıkkıdır.